Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere sonbahar kış makyajı yapıyorum. Bu sene Adana'da ilk defa bahar havasını yaşadım. O yüzden bunun verdiği ayrı bir mutluluk var bende. O zaman siz de hazırsanız videoya geçelim. İlk olarak yüzümü Watsons'tan aldığım gül suyuyla temizleyeceğim. Şöyle yuvarlak bir pamuk aldım. Önce yüzümde bir kir, bir pislik, bir mikrop varsa <laughs> onları bir temizleyeceğim. Sonra da hemen güneş kremimizi süreceğiz. O kadar videodan önce yüzümü yüz temizleme jelleriyle temizlememe rağmen şöyle çıkan kiri yine de görüyorsunuz yani. Bu benim pislik olduğumu göstermiyor. Bunu ima etmeye <laughs> çalışmıyorum. Hepiniz de böyle. Temizledikçe bir şeyler çıkıyor. Şimdi sırada Actinica'nın güneş koruyucu kremi var. Ben bundan çok memnunum. Her defasında zaten bunu söylüyorum. Yüzündeki kızarıklıklardan genelde şikayetçi olan insanlar bunları kullanıyor. Her defasında söylüyorum. Bunu ben eczaneden aldım ve cilt kanserlerinin de kullandığı bir güneş koruyucu. Bu güneş koruyucu zaten sürerken bile hemen katılaşan, hemen kuruyan bir krem. O yüzden böyle hızlı hızlı yedirmeniz gerekiyor. Hızlı hızlı sürmeniz gerekiyor ki yoksa böyle hafif yapış yapış oluyor. Şu anda mesela cildim yapış yapış ama bundan bir yarım saat sonra falan cildim tamamen emdiğinde normal haline geri dönüyor. Ve bunları 4 saatte bir kullanmamız gerekiyor. Tabii ki ben şu anda bekletemeyeceğim. O yüzden hemen primer'a geçiyorum. Biolis markasının primer'ını kullanıyorum. Bunu bir önceki videomda zaten denemiştim, göstermiştim. Sürerken bile o kayganlığını, o yumuşak hissini hissediyorsunuz. Ve tamamen kuruduğunda da kadifemsi bir yapıya sahip oluyor. Elimde kalan ürünleri bu şekilde boynuma da geçiyorum. Şimdi sırada fondötenimiz var. Her videoda diyorum ki ben fondöten kullanmayı sevmiyorum. Sevmiyorum, kullanmayacağım, kullanmayacağım ama maalesef şu anda kullanacağım istemeye istemeye, çünkü kış makyajlarında genelde böyle full kapatıcılık isteyen makyajlar oluyor. Tamamen yoğun bir kapatıcılığa sahip değil ama yine de birçoğunuzun zaten bildiği Maybelline'in Fit Me fondötenini kullanıyorum. Bendeki 110 numarası. Galiba zaten tek hoşuma giden fondöten de bu. Diğerleri hiç hoşuma gitmiyor. Şöyle elimin üstüne sıkıyorum ve bunu bir fırça yardımıyla dağıtıyorum. Şöyle bir fırça aldım. Bununla dağıtacağım.
Evet. Ay. Fondötenimizi sürdük. Yüzümün herhangi bir yerinde katılaşmış bir fondöten, kalmış bir fondöten varsa onu da süngerim yardımıyla pürüzsüz bir hale getiriyorum. Şimdi sırada benim en sevdiğim, asla vazgeçemediğim kapatıcım var. Dediğim gibi fondöten kullanmıyorum. Sadece kapatıcı uyguluyorum ve tam benim istediğim gibi bir kapatıcı. Sebebi de ben kapatıcılarda böyle full kapatıcılık da sevmiyorum. Mesela yüzümde kızarıklıklarım var ve o kızarıklıklarımı tamamen kapatmıyor. Sadece o rengi eşitliyor. Bu da Flormar'ın 20 numaralı concealer'ı. Bunu şöyle kızarıklıklarıma, göz altıma, göz üstüme uyguluyorum. Şöyle alnımda da birkaç kızarıklık var. Oraları da kapatıyorum. Yani bütün yüzümü kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sık kıllı bir fırçayı alıyorum. Fondöten fırçasını. Kapatıcıyı dağıtıyorum. Bu arada yavaş yavaş ışık da gidiyor. Biraz acele yapmaya çalışıyorum makyajı. Aslında şu ışığı çevirsem belki daha iyi olabilir. Çevirelim. Ay böyle hiç iyi olmadı. Acaba böyle daha mı iyi? Ay ruh gibi duruyorum. Şimdi tekrardan az önce fondötende yaptığım gibi bir kalıntı bir şey varsa bunları süngerim yardımıyla alıyorum. Biolis markasının far paletini kullanıyorum. Baz görevini görmesi için en açık rengi alıyorum. Bütün göz kapağıma uyguluyorum. Aynı işlemi diğer tarafa da uygulayacağım. Far paletinden bir renk değil de kontür paletimden bu bronzer rengini alıyorum ve dış köşelere uyguluyorum. Şimdi kontür paletimi kapatıp Biolis markasının far paletini alıp daha koyu bir renk alacağım. Sadece şu köşelere dokunduracağım. Ama hangi rengi alalım? Hangi rengi alalım? Bence şunu alalım. Hemen gösteriyorum. Şuradaki rengi alacağım. Şöyle dokunduruyorum ki orada daha derin bir görüntü oluşsun.
Sanki bir tık yeterli olmadı gibi. Daha koyulaştırabiliriz. Çünkü bugün gözlerde bir yoğunluk olsun istiyorum. Bunun yanındaki renge dokunduruyorum. Çok abartı olmasını da istemiyorum ama şöyle. Yine aynı işlemi yapıyorum. Dokunduruyorum ve bırakıyorum. Ve temiz bir karıştırma fırçasıyla hepsini dağıtıyorum. Şimdi geldik gözün iç kısımlarına. Şöyle daha yassı bir fırça alıyorum. Yine kontür paletine geçiyorum. Buradaki aydınlatıcı rengi alıp iç kısma uyguluyorum. Şimdi geldik göz kalemine. Galiba daha hiçbir videomda göz kalemi kullanmadım. Emily markasının kaç numarası? 101 numaralı kalemini alıyorum. Gözümün üst iç kısmına. Ama nasıl yapacağım gözümü oymadan? Yoksa yapamam ben bunu. Ay gözüm sulanıyor. Alt tarafa da uygulayacağım bu kalemi. Evet, gözümüzü kör etmeden hallettik. Şimdi sizlerle birlikte deneyeceğim. Avon True Ultra Volume maskarayı deniyorum. Numarası yazıyor mu? Bilmiyorum. Şu an yazıyorsa da ben okuyamıyorum. Bu maskarayı birlikte deniyoruz. Aslında bütün maskaralarda öyle. İlk açtığınızda böyle bir güzel değildir. Çok fazla beğenmezsiniz ilk sürdüğünüzde. Ama sonra yavaş yavaş o maskara da artık oturur mu diyeyim bir şey olur. Kullandıkça güzelleşiyor yani. Maskaralar kullandıkça daha iyi sonuç vermeye başlıyor. Hemen arasındaki farkı gösteriyorum. Ve aynı işlemi diğer gözüme de uyguluyorum. Tamamdır. Maskaramızı sürdük. Valla ben çok beğendim. Zaten videoda hangi maskarayı denesem gerçekten hepsi çok güzel çıktı. Bunu da çok beğendim. Gayet bence kirpiklerimi çok güzel bir şekilde kaldırdı. Diğer bir favori maskaralarımdan bir tanesini bitmek üzere olduğu için alt kirpiklerime uyguluyorum. Maybelline'in Big Shot maskarasını alıyorum. Çok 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 az kaldı içinde. O yüzden bunu alt kirpiklerime uyguluyorum.
Zaten aman aman sürmüyorum. Çok uzun uzun durması hoşuma gitmiyor alt kirpiklerde. Şimdi geldik kaşımızı boyamaya. Benden diğer videolarımda asla alışık olmadığınız bir cümle duydunuz. Ama bu kaş kitini çok beğendim. Wet n Wild'ın kaş kitini kullanıyorum. Şöyle hemen göstereyim. Zaten denemiştim bir videoda ama şu rengiyle şu rengini karıştırıp uyguluyorum. Sadece açık rengini kullanınca çok açık geliyor. Sadece koyu rengi de çok koyu geliyor. Ama ikisini karıştırınca gerçekten ortaya güzel bir renk çıkıyor. Sabitlemeyi unuttum. Hemen sabitliyorum da. Hemen kontür paletimi tekrardan alıyorum ve yüzümü azıcık şekillendiriyorum. Şöyle bir fırça alıyorum. Şimdi bu makyaja buradaki allık rengi gitmeyeceği için bendeki Note'un 05 numaralı allığını kullanıyorum. Şöyle şeftali tonlarında. Yani bu makyaja tam olarak uyabilecek bir allık. Ay, üstüm başım battı. Şöyle hafif burnuma da geçiyorum. Bembeyaz kalmasın orası. Şu an bir şeyi sürmeyi unuttuğumu gördüm. Karşımda pudram bana acılı gözlerle bakıyor. Diyor ki fondöten sürdükten sonra, kapatıcı sürdükten sonra beni nasıl sabitlemezsin diyor. Ama artık çok geç. Şimdi sırada Maybelline'in aydınlatıcı var. Biliyorum artık tuzla buz oldu. Yeni bir aydınlatıcı alayım dedim. Şu paletteki aydınlatıcının hem rengini hem de hiçbir aydınlık vermemesini tabii ki beğenmedim. Şöyle bir aydınlatıcı fırçasıyla birazdan tam ışığı çevireceğim. O zaman görürsünüz. Şimdi ışığı çevireyim.
Evet. Şimdi geldik son aşamaya. Değil mi? Artık bir şey kalmadı artık. Kalmasın artık. Hemen Flormar'ın hangi kaç numaralı bakıyorum. 09 numaralı dudak kalemini alıyorum. Ve dudağımı çerçeveliyorum. Ve pastelin 43 numaralı rujunu uygulayıp bu minnoş, bu güzel makyajımı bitiriyorum. Şimdi ben bunu tabii ki böyle bırakmıyorum. Çünkü bütün yoğunluğu gözlere verdik. Ve tam olarak istediğim renk bu. Az önce çok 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 daha koyuydu. Zaten gözlerimizde inanılmaz bir yoğunluk var. Ekstra ekstra böyle koyu koyu kahverengi olsun istemedim. Gözümle de şu anda daha uyumlu oldular. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni bu dakikaya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizi buradan kocaman kocaman öpüyorum. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.